Şemdinli-Derecik yolu üzerindeki yol çalışmasının yapıldığı Kırmızı Tepe mevkiindeyiz. Burada göründüğü gibi maalesef çok korkunç bir görüntü var. Daha 2 gün öncesinde de burada bir taş çalışma esnasında bir kayanın düşmesi sonucu meydana gelen bir kazaya hepimiz şahitlik ettik. Burada yaklaşık 3 aydır bir çalışma var. Fakat görüldüğü gibi bu bölgede büyük bir dağ indiriliyor. Ve burası bir heyelan bölgesi. İleriki zamanlarda yağmurların yağmasıyla burada yapılmış olan bu çalışma ve alınmış olan, çıkarılmış olan bu malzemenin tamamı kayma tehlikesi var ve burada da çok ciddi bir dar bir dere yatağı var. Bu dere yatağının da kapanması tehlikesi, riski var. Allah korusun buradaki bu malzemenin dere yatağını kapatması durumunda aşağıdaki köylerin çok büyük bir risk altına gireceği de kesindir. Yine burada çalışmalar 45 dakikada bir yapılıyor. 45 dakika çalışma var. 15 dakikada yol trafiği açılıyor. Dolayısıyla buradaki çalışmalar yol trafiğinin açık olması sebebiyle de aksaklığa neden oluyor. Tabii ki görüldüğü gibi, bildiğiniz gibi buradaki heyelan bölgesi oluşması ve yine buradaki yolun şu anda görüldüğü gibi araçların geçiş sırasında çok dar bir geçişin verildiği ama saatte bir 15 dakikada yol trafiği açıldığı zaman buradaki çalışmaları da zorlaştırıyor. Bir an evvel bu çalışmaların yoğunlaştırılması, hızlı bir şekilde bitirilmesi yönünde yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Allah korusun geçen 2 gün önce yaşamış olduğumuz buradaki kazanın çok daha büyük felaketlere yol açabilecek bir risk taşıyor burası. Onun için bu çalışmaların yoğunlaştırılması lazım. Gerekirse buraya alternatif bir yol açılıp buranın trafiğe kapatılması ve çalışmaların hızlı bir şekilde ilerlemesi ve tamamlanması gerekiyor. Önümüz kış, buradaki kış şartları ve yağış şartları da çok ağır. Onun için çok büyük bir risk taşıdığını söyleyeyim ve yetkililerin bu konuda ciddi bir şekilde adım atmalarını ve çok büyük önlem almaları çağrısında bulunalım. Yağışların başlamasıyla buradaki kazılmış, çıkarılmış malzemenin tamamının yola inip yolu kapatma riski çok yüksek. Dolayısıyla buradaki yolun kapanması durumunda maalesef Derecik'e bağlantı en az minimum bir ay kapanması demek. Bu da çok büyük bir risk ve buranın maalesef başka bir alternatif yolu da olmadığı için buradaki bu önlemlerin alınması ve bu çalışmaların daha hızlı bir şekilde yürütülmesi gerekiyor. Evet, buradaki Şemdinli-Derecik yolu güzergahında yine bulunduğumuz bu bölgede heyelan olması sebebiyle daha önce 2019 senesinde derenin hemen karşı tarafına yeni bir güzergah açılması yönünde bir çalışma vardı. Bu projelendirildi. Nihayetinde 2022 yılında çalışmalar başlatıldı ve derenin karşı tarafında yeni bir güzergah açılması çalışmaları başlatılmıştı. Ancak aldığımız bilgilere göre orada da Yeni güzergahta da bir heyelanın olduğu ve o güzergahın iptal edildiği yönünde bir bilgi aldık. Dolayısıyla bu çalışmaların yapıldığı zaman daha çalışma başlamadan önce mutlaka buranın yolun geçeceği güzergahın analizleri yapılması lazım. Projesinin o şekilde yapılması gerektiğini de vurgulamak isteriz. Ki aynı zamanda şunu da belirtmek isterim ki bu yol aynı zamanda uluslararası bir yol ve bu yol üzerinde Derecik Gümrük Kapısı var. Dolayısıyla günübirlik orada insanların geçimlerini de sürdürdüğü ve sürekli bu yolu kullandığı bir güzergahtan bahsediyoruz. Onun için buradaki yolun kapanması durumunda ailelerin mağduriyetleri de söz konusu olacaktır.